Arkadaşlar merhaba, ben Beden Eğitimi Öğretmeni Emin Er Yılmaz. Bugün sizlere Hatay on beş Temmuz Şehitleri Spor Lisesi iki bin yirmi Yetenek Sınav Parkuru'nu tanıtacağım ve uygulama olarak göstereceğim. Başlama noktamız Sarıhuniler. Birinci istasyonumuz lastik geçişi, ikinci istasyonumuz denge tahtası, üçüncü istasyonumuz üç adet engel, alttan üstten alttan olacak şekilde. Bir sonraki istasyonumuz çapraz slalom, beş adet. Çubukların etrafından slalom yapıyoruz. Sonraki istasyonumuz dikey çift ayak sıçrama, öne, sağa, sola, öne olacak şekilde. Ve son istasyonumuz koşu labirent şeklinde çapraz bir şekilde koşuyoruz. Çubuklar etrafında on bir metre mesafe var. Birinci çubuk, ikinci çubuk, üçüncü çubuğun etrafından dönüyoruz. Mavi hunilerden geçerek sınavımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu parkuru bir de uygulama olarak görelim.